Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Şubat ayı tarot yorumunuzu yapıyorum Akrep Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakacağım. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beşten bana ulaşabilirsiniz. Kanalımı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızla paylaşarak da büyümemde katkınız olursa çok çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, on iki ev açılımı yapıyorum. Horoskop açılımı yapıyorum. on iki tane soru soracağım. Bakalım Akrep Burcu senin için neler söyleyeceğim. Yaşam koşullarını sorguladınız. Benliğiniz neyle ilgili olacakmış? Özlemle ilgili olacakmış. Birine duyulan özlem olabilir. Çocukluğunuza duyulan özlem olur. Çocukluğunuzu yaşadığınız yerlere duyulan özlem olur. Çocuklarınıza özlem olabilir. Ee, anılara, çok fazla anılarda olacaksınız. Ee, birini özlüyor olabilirsiniz. Ee, özlem var burada söyleyebilirim. Artık herkes kendi hayatına göre alsın ee, burada. Ee, ve çok belki de önceden tanıdığınız, çocukluğunuzda geçten beri tanıdığınız biriyle e, karşılaşmak isteyip tekrar onu görmek isteyebilirsiniz. Çocukluk aşkınızı görmek isteyebilirsiniz. Burada bir e, özlem, özlediğiniz birisi olabilir diyebilirim. Biraz an, nostalji olduğunuz, biraz anılara gittiğiniz bir durum burada gözüküyor. Ya da daha fazlasıyla çocuklarınızla ilgili bir e, duyguda olduğunu söyleyebilirim. Evet, bakalım parasal konuyla ilgili neler söyleyeceğim. E, Asa beşlisi burada biraz çevrenize verdiğiniz paraları alamıyor olabilirsiniz. Çevrenizin verdiği bir sıkıntı olabilir. Sürekli para istiyorlar olduğu gözükebilir. E, burada sürekli onların yarattığı sorunlar olabilir. Burada parayla ilgili sizi de zor durumda kalmalı, kalabilirsiniz veya kalmanızı isteyen birileri olabilir. Burada özellikle parayla ilgili durumların biraz daha e, mücadeleli olacağını gösteriyor söyleyebilirim. Verdiğinizi mi alamayacaksınız, aldığınızı mı veremeyeceksiniz gibi sorunlar var burada. Evet, kardeşler ve aile konusunda dünya kartı çıktı. Ee, burada belki de ev, hanede evlenen bir insan olabilir, dünya evine giren birisi olabilir, siz de olabilirsiniz. Bunun hazırlığı, bunun telaşı olabilir. Hayatınızda belki de artık bunun tamamlanma evrine geldiniz, yaklaştınız gözüküyor. Belki ailede çok fazla iletişim, çok fazla ne bileyim artık uğraştığınız şeyi bitirmek, tamamlanmak olabilir.
Bunun sevinci olabilir. Belki ailece bir birlikte seyahat yapmakta, bir yerlere gitmek de olabilir. Biraz burada e, ailece aslında ufkunuzun açıldığı, kendinizi iyi hissettiğiniz, artık bazı şeyleri çok net görebildiğiniz ve her konuda genişleyip genişleyebildiğiniz, büyüyebildiğiniz bir süreç sizi bekliyor gözüküyor burada gördüğüm kadarıyla. Evet, hiç beklemediğiniz yerden gelecek bir para var mı? Aşıklar kartı çıktı. Evet dedi. Burada bir karar e, aşamasında e, bir beklediğiniz yer olabilir. E, bu konuyla ilgili bir karar aşamasındadır. Ve bu konu e, sonunda bir karar verilecek. Artık herkesin hakkı verilecek galiba. Ve bu durum sizi de mutlu edecek. Siz de burada hakkınızı alacaksınız var dedi. Evet, bakalım çocuklarınızla ilgili konular. Daha burada Tılsım Kralı size diyor ki çocuklarınızla ilgili daha onları onları e, yani belki ayaklarını yere basmaları olabilir. Onlara onların verdiği güven olabilir. Sizin onlara verdiğiniz güven olabilir. Onların daha böyle hem ilişki konusunda hem maddi konusunda kendilerinizi daha size güvende, daha sağlıklı hissettirebilirsiniz veya siz de aynı şekilde hissedebilirsiniz. Burada karşılıklı birbirinize verdiğiniz o güven her şeyden daha kıymetli, önemli olacağını gösteriyor arkadaşlar. Siz onlara belki güveneceksiniz. Onlar da size bu süreçte güvenecek gözüküyorlar. Sağlık konusundaki durumlarınıza baktığımda tılsım üçlüsü gayet iyi olduğunuzu, işinizle gücünüzle uğraştığınızı veya da burada varsa arkadaşlar eğer illa bir sağlık sorunu bu konuda da belki gittiniz, talihlerinizi gösterdiniz. Burada güzel bir cevap alacağınız, olumlu yani güzel pozitif bir cevap alacağınızı söyleyebilirim. Evet, bir bakalım arkadaşlar. Eşdeğer gördüğünüz sizin için kim dedi? Kılıç Şövalyesi de burada kendini çok iyi savunabilen ve savunduğu şeylerde de e, haklılığını çok fazlasıyla ortaya koyan, başaran e, bu konuda da hak, e, başarıyla e, çıkan bir kişi dedi e, gözüküyor burada. Onu daha fazla eşdeğer görüp e, kendinize eşdeğer alıyor olabilirsiniz. Kendiniz de olur, bir başkası da olabilir. E, burada mücadelesini hiç bırakmayan ve karar verdiği şekilde, karar verdiği şeylere de ve kendi, çok fazlasıyla savunabilen bir kişiden bahsetti. Ve ne olursa olsun burada hiç pes etmeyen bir insandan bahsetti. Gözü kara, korkusuz, ne yapmak istediğini iyi bilen bir insandan bahsetti. Tuttuğu şeyi koparan bir insandan eşdeğer gördüğünüz kişi dedi. Atalarınızla ilgili fazlasıyla sorumluluklarınızın artacağı bir süreç olacak. Ee, burada biraz yorulabilirsiniz, biraz burada sorumluluk çok fazla alabilirsiniz veya yapmanız gereken veya ilgilenmeniz gereken durumların biraz daha artacağını, fazla olacağını gösteriyor. Biraz atalarınızla ilgili sorumluluklarınızın artacağını gösterdi söyleyebilirim. Evet, bakalım arkadaşlar. Yolculuk, belki öğrenmek istediğiniz gibi durumlar dedi ki burada. Evet, sen bir yolculuğa çıkabileceksin. Belki çok güzel bir kapı açılacak, iş, iş için bir yolculuk yapabilirsin. Çok güzel paralar kazanabilirsin dedi. Belki yeni bir teklif alabilirsin. Bir fırsat çıkacak dedi. Bu fırsatı çok güzel değerlendireceksin. Öğrenmek istediğin eğitim veya neyse ilgili yazılmak istediğin çok harika bir şekilde, başarılı bir şekilde öğrenip hatta eline çok güzel paraların da bu konuyla ilgili geçeceğini söyledi. Bu durum seni gayet mutlu hissettirecek, kendini hatta güvende hissettirecek dedi bu konuyla ilgili. Evet, bakalım arkadaşlar, otorite ve kariyer konusunda ne gelecek size? E, Tılsım yedilisi burada diyor ki e, bu zamana kadar çok sabrettiğin, biraz endişelendiğin, biraz e, gelecekle ilgili belki endişe duyduğun, e, yerinde belki çok fazla mücadele ettin, e, sabrettin, bir sürü olay, konular olabilir, emek verdiğin konular olabilir. Biraz burada özellikle bu konuyla ilgili e, duyduğun endişe ve e, durum biraz daha ya sabır etmeye doğru götürecek. Otorite ve kariyer konusunda biraz daha sabır göstermek zorunda kalacaksın bulunduğun ortam ve çalışanlarınla. Ya da buradaki durum, evet sen çok sabrettin, emek verdin, uğraştın. Artık bunların karşılığını alacaksın da diyor olabilir sizin için. Evet, bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar ve umutlar konusunda ve kendini ne kadar şanslı hissediyorsun? Kendini çok şanslı hisset. Güneş kartı burada size böylelikle göz etti arkadaşlar. Kendini olduğundan daha farklı, şanslı hisset. Artık çok güzel bir arkadaşlarınla çok pozitif baktığınız, birbirinize çok fazlasıyla pozitif enerji verdiğin, çevrene de pozitif enerji saçtığın, onlara pozitif bir enerji verdiğin, avranın çok yüksek olması, burada E, ayrıyeten birbirinize karşı çok güzel, e, yani bilmiyorum, fiziğini çok beğenebilirler, e, duruşunu çok beğenebilirler, tavrını çok beğenebilirler. Yani çok alımlı olabilirsin, çalımlı olabilirsin, erkek ol, kadın ol artık yakışıklı olabilirsin, e, kadınsan güzel olabilirsin. Burada çok fazlasıyla karşıdaki insanların beğenisini kazanıyorsun ve burada pozitif olman da seni birçok şeyi açtığını gösteriyor. Yani birçok kapının açılabilir, birçok fırsat sana sunulabilir gibi gözüküyor burada. Yani sevildiğin gözüküyor. Yani güneş gibi parlıyorsun, aydınlatıyorsun onları her konuda belki. E, kendini bu konuda yani aydın bir insan olabilirsin, aydın görüşlü bir insan olabilirsin, pozitif bir insan olabilirsin. Yani arkadaşlar arasında aranan bir insan olabilirsin, beğenilen bir insan olabilirsin gibi e, cümleleri getiriyor buradaki durum. Yani seviliyorsun diyebilirim. Aranılıyorsun gibi bir cümleyi de getirebilir. Bakalım endişe ve sıkıntı duyduğun durum neymiş? Kupa onlusu yuva, ev, ondan sonra mevzular olabilir. Huzursuzluk olmaktan korkuyor, endişe duyuyor olabilirsin. Aile içinde bir huzursuz yaşamak, belki aile içindeki dengelerin bozulmasından çok endişe ve endişeleniyor olabilirsin. Yani bu durumlar hani belki yuvam, işte efendim ailem, belki yuvam, belki çocuklarım, hani huzurumun kaçmasını seni belki çok endişelendirip e, sıkıntılı olabilirsin. Yani genellikle yuvayla ilgili, çocuklarınla ilgili, evliysen işte ailenle ilgili durumlar. Bekarsan da işte yuva kuramamak, çoluk çocuk sahibi olamamak, en çok fazla endişe duyacağın durumları gösteriyor. Evliysen de aile içi yaşadığın, yaşayam, yaşamaktan korktuğun e, huzursuzlukları çok fazla endişe ve sıkıntı duyabilirsin gibi gözüküyor. Bu e, aile çocuklarınla ilgili de olabilir. Kendi aile, kendi içinde de olduğu gözüküyor. En çok korktuğum bunlarmış, yani huzursuzluk, huzursuz olmaktan çok korkacakmışım, biraz endişe duyacakmışım. Evet, burada İmparatoriçe kartı çok güzel bir kart çıktı. Destenin kartı da sana diyor ki burada sevgide kal. Karşındaki belki de çok değer verdiğin bir insan. Yuva kurmak isteyebilirsin. Onu senin çocukların annesi olsun istersin. Onunla onunla çocukların işte çocuklarına anne demeyeyim de çocuklar onunla birlikte evlenip yuva kurmak, çocuk sahibi olmak isteyebilirsin İmparatoriçe kartıyla.
Onun çok sevgi dolu, şefkat dolu, çok böyle nazik tarafını görebilirsin. Toprak ana daha bereketli, bolluk olduğunu, daha böyle sevgi, şefkat bir insan olarak gördüğün veya böyle bir insanı sevginle, şefkatinle sarmak isteyebilirsin ve onun sevgisiyle, şefkatiyle sarılmak isteyebilirsin. Bir anneyi de söyler, annelik içgüdülerini de söyler buradaki durum. Veya da burada gerçekten anne gibi böyle onu annenin çocuğunu nasıl sevgisiyle sarıp sarmaladığı gibi o bu kişinin de sana sevgisiyle böyle bir kişiyi özellikle burada özlem de duyuyordun. Böyle bir kişinin seni sevgisiyle sarıp sarmalamasını istediğim bir kişi dedi bu kişi. Evet, çok beğendiğin imparatoriçe gibi böyle çok değerli, senin için çok kıymetli, her şekilde avrasıyla, duruşuyla çok beğendiğin, yani çok beğendiği, çok beğendiğin bir insanın sevgisini, şefkatini e, sarmasını istediğin bir e, Ocak ayı olacak. Yani ya ona sarılmak isteyeceksin ya da e, ya da onun e, böyle e, sevgi ona belki de böyle sarılmak, sarmak, sarılmak isteyeceksin veya da onun seni sarıp sarmasını, sarmalamasını isteyeceksin gibi bir durum. Evet, Şubat ayı buna çok çok ihtiyaç duyacakmışsın. Özellikle bunu söylüyor. Özellikle çok özlediğim bir kişi bu dedi. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıda komşularım kavga yapmaya başladı, kusura bakmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.